Programımızın bu bölümünde konuğumuz Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Şahin Balcıoğlu telefon attığımızda. Sayın Balcıoğlu merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Muhammed Bey, hoş bulduk.
Sayın Balcıoğlu, e, Kahramanmaraş'ta Tekstil İhtisas Gümrüğü kuruldu. Hayırlı uğurlu olsun. Nedir Tekstil İhtisas Gümrüğü? Neden buna ihtiyaç duyuldu? Neler yapılacak? Ayrıntıları bizimle paylaşır mısınız?
Teşekkür ediyorum. Ee, Kahramanmaraş'ı izin verirseniz çok kısa tanıtmak istiyorum tekstille ilgili.
Lütfen. Evet.
Kahramanmaraş Türkiye'nin yüzde otuz altı ipliğini üretiyor. Bu dünya iplik üretiminin yüzde ikisine yakın bir miktarı karşılıyor. Ee, dokuma kumaşta ve örgü kumaşta Türkiye üretiminin yüzde on beşini e, karşılıyor, üretiyor. Denim kumaş üretiminde Türkiye'nin yine yüzde otuz iki kumaşını Kahramanmaraş üretiyor. Bu işlerinin yanında yine Türkiye'de en büyük paslanmaz çelik metal mutfak eşyası üreticisi. Ee, iki ihracatta Türkiye'de İstanbul'dan sonra ikinci sırada olan bir il ve üretimi Türkiye üretiminin yüzde yetmiş dördü Kahramanmaraş'ta üretiliyor ve iddiamız şu ki her evdeki istisnasız her dört tencere tavanın üç tanesini biz yaptık.
Evet.
Bu iyiyse de kötüyse de ucuzsa da pahalıysa da bunlar bizim ürünlerimiz, bizim ürettiklerimiz.
Evet.
Bununla da övünüyoruz. Tabii yalnız bunlar değil Kahramanmaraş'ta. E, altın üretiminde İstanbul Kapalı Çarşı'dan sonra altın işlemenin en çok olduğu ikinci kent Kahramanmaraş. Aynı şekilde kadın ayakkabısı üretiminde de Kahramanmaraş Türkiye'nin İzmir'den sonra ikinci büyük üretici kent. Ee, iki tane daha söyleyip dondurmayı ve biberi söylemeyeceğim. Onları zaten tüm dünya biliyor tadını ve aromasını, e, rayihasını. Ee, Yüzde yirmi Türkiye kağıt üretiminin yüzde yirmisini biz Kahramanmaraş'ta üretiyoruz. Türkiye'deki toplam çimento üretiminin de yüzde onunu Kahramanmaraş'ta bizim arkadaşlarımız üretiyorlar. Böyle bir Kahramanmaraş. Bunlar benim e, sıfatımla ilgili Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı ile ilgili ticari veriler. Ama Kahramanmaraş bu değil. Kahramanmaraş bir tepesinde e, Haziran ayında tüm bir tepenin e, uğur böceği, ateş böceğiyle dolduğu bir cennet bir kent.
Yalnızca bir tepesinde iki bin sekiz yüz, iki bin yedi yüz seksen iki endemik bitkisi olan bir kent ve bu sayı İngiltere'nin toplam endemik bitki sayısının iki katından bile fazla.
Evet.
Ve ben Kahramanmaraş'ı anlatırken, ticaretin dışında anlatırken bir İngiliz atasözü diye biliyorum. Herkes cennete gitmek ister ama hiç kimse ölmek istemez. Ama ölmeden cennete gidemezsiniz. Herkesin memleketi mutlak kendine cennettir. Bunu biliyorum. Ama Kahramanmaraş'ın e, Uludağ Tepesi'ndeki uğur böcekleri, e, Yavşan Tepesi'ndeki endemik bitkileri ve <clears throat> Yedikuyular'daki e, kayak merkezi gibi e, dört bir tarafında farklı şeylerin olduğu, gerçekten ölmeden görebileceğiniz cennet bir kent. Biz burada tekstilde dediğim gibi Türkiye'nin lokomotif kentlerinden birisiyiz. Ve e, tekstilde bazı malların çekiminde e, gümrükten çekmek yetmiyor. Onun için yasa gereği ihtisas gümrüklerinden çekilmesi gerekiyor. E, biz bugüne kadar e, şey yapmıyorduk, çok e, devleti e, ne seven, devlete fazla yük olmak istemeyen yapıyla ya Gaziantep'e gidiyoruz, Malatya'ya gidiyoruz, yapıyoruz diye söylüyorduk ama e, dünyada hepimizin çok iyi bildiği, takip ettiği, isteseniz de istemeseniz de her şeye etki eden bir konteyner krizi var. Ve her şeyin fiyatının artması da bu sebepten.
Evet.
Konteyner şimdi altın çağını yaşıyor. Dolayısıyla biz buraya gelen bir pamuğu ya da pamuk türevlerinden bir malzemeyi e, götürüp bir yere, tek Maraş'a gelip Maraş'tan oraya götürüp orada gümrükletmek için sırasını belki bir gün, iki gün bekleyip sonra tekrar gelmesi en azından konteyner ve tırcıların e, çileden çıkmasına sebep oluyor ve e, diğer vatandaşların, belki de bununla hiç alakası olmayan insanların da daha yüksek maliyetlerle bir şeylerin ödemesini yapmak zorunda kalıyorlar.
Hem de zaman kaybı.
Bunun için bu, evet, hem para kaybı hem zaman kaybı, yani tır gidiyor, bir dünyada para ödüyorsunuz.
Evet.
Konteynere bir dünyada para ödüyorsunuz. Yani günlükleri üç yüz euro, beş yüz euro gibi paralar bunlar. Dolayısıyla <clears throat> Sayın e, Ticaret Bakanımızın yanına Ankara'ya hem hayırlı olsun ziyaretine gittik.
E, hem de bunu anlattık. Önce bir durakladı. E, dedi ki niye cezalı mısınız der gibi baktı gözümüze. Yok dedik, bu günlük işlerden unutuldu. Dediğim gibi biz devlete yük olmak istemiyoruz. Hiçbir konuda destek olmak istiyoruz. Ee, bunu da arada kaynamış. Peki dedi. Sağ olsun bunun ihtiyaç olduğunu kendi de orada söyledi. Üç gün gibi ve bizzat kendi uğraşarak e, bu işin yasalaşmasını sağladı ve resmi gazetede yayınlanarak artık Kahramanmaraş Gümrüğü'nde tekstil ihtisas gümrüğü olarak e, şey yapabileceğiz.
Çalışma yapabileceksiniz.
Evet, başladılar e, ve biz de bu yükten kurtulduk diye seviniyoruz ve hem e, Sayın Bakan Muş'a ve Gümrükler Genel Müdürümüz çok uğraştı. Hem de Gümrükler Genel Müdürümüze sizin de aracılığınızla bu gayretleri ve bize olan destekleri için teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet. E, hayırlı uğurlu olsun Kahramanmaraş'a. Umarız e, önemli katkıları olur, faydalı olur. Çok teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı Sayın Balcıoğlu.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
İyi günler dileriz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Şahin BALCIOĞLU telefon attığımızdaydı. E, Kahramanmaraş'ta kurulan tekstil ihtisas gümrüğü uygulamasını bizimle paylaştı.